İnanç yönünden veya fikir yönünden aynı düşünceye sahip olan arkadaşlara soracağım. Yani dünyanın yaratılışını bir tesadüf olarak mı görüyorsunuz? Ya peki o, yani yaratılış olarak görüyorsanız yani sizin tesadüf olarak görüyorsanız sizin şu an orada olmanız ne peki?
Ha, tesadüf, tesadüf. Ya. Tesadüf.
Yani Allah'a inan Allah'a inanmıyor musunuz?
Tamamen.
Bir şey soralım. Peki bu nimetlerin, yani size verilen nimetlerin veya size verilen bu aklın nereden geldiğine inan- inanıyorsunuz? Yani bunu size veren kim? Yani affedersiniz bir yani ata olarak gör bir, bir saniye bir saniye bir şey de, sözümü getireyim.
Yok öyle birisi. Yok öyle birisi ya, bunlar kendi kendi... Bak.
Yani siz ki atanızı bir maymun olarak görüyorsunuz. Yani
Hayır dedim evladım, benim atam başka bir primat. Yani maymun.
peki başka bir saniye bir saniye başka bir primatsa yani o primatların eşleşmesinden doğan şey niye primat olarak değil de insan olarak meydana geliyor?
Teminden beri onu anlatıyoruz. Dinlemiyorsun herhalde.
Ya yok, dinliyorum da ben size onu sormak istiyorum yani.
Bak, gayet basit. Mütasyon diye bir olay var. Yani değil mi? Sen ilahiyat öğrencisi misin?
Din kültürü öğretmenliği.
Dil kültür.
Evet.
Ha, dil ve kültür öğrenirken istirham edeyim. Arada bir biyoloji derslerine de gir. O biyoloji derslerinde sana mutasyonun ne yaptığı anlatılır.
Ama alıyorsunuz herhalde biyoloji dersleri, değil mi?
Yok.
Almıyor musunuz?
Almıyoruz.
İşte ya bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani onu Yeter be!
Bir şey daha devam edeceğim.
Sus artık! Alırsan öğrenirsin.
Peki yani şu an yeryüzünde, yani yeryüzünde yapılan, yani yeryüzünde Allah tarafından değişmeleri, yani kalkıp da bir evrim olarak
Allah tarafından olduğu ne malum be evladım, onu soruyorum sana.
ahenk ve nizam içinde yani
Yok öyle bir şey. Ahenk ve nizam falan yok.
ayetler var, ayet yani ayetler delil olarak yetmiyor mu size?
Sen, sen de Celal Bey'in dediğine inanma. Bak ben ne diyorsam ona bak.
İnanç, inançsız olmanızı gerektiren sebepler ne peki?
Ha?
Ya o şey değil ya.
Yani dinsiz olmanızı gerektiren sebepler ne?
Çünkü
Yani bu dünya size yetmiyor. Daha çok şey mi istiyorsun?
yaptığım bilimde
Onu anlatmak istiyorum ben size.
Artık şey yapma.
din kitaplarında söylenileni
Saat bir oldu.
Bayındır, Bayındır Hoca kısa kesti aslında.
göremiyorum. Ha.
Sen dedi Celal Hoca'nın söylediğine inanma dedi.
Ya Celal, Celal, Celal Bey'in dediğine inanmayın. Gerçekten ben bunu inanarak söylüyorum. Yani çünkü tabii yani böyle böyle bir şey.
Ona hiç şüphe yok. İnanarak söylediğine hiç şüphe yok.
Tabii ya.
Why are we still here? Just to suffer?